Sınıf değiştirme. Birinciden ikinciye geçiş. İş hacmi bakımından birinci sınıfa dahil olan tüccarların durumları aşağıdaki şartlara uyduğu takdirde bunlar bu şartların tahakkukunu takip eden hesap döneminden başlayarak ikinci sınıfa geçebilirler. Bir hesap döneminin iş hacmi yüz yetmiş yedinci maddede yazılı hadlerden yüzde yirmiyi aşan bir nispette düşük olursa veya arka arkaya üç dönemin iş hacmi yüz yetmiş yedinci maddede yazılı hadlere nazaran yüzde yirmiye kadar bir düşüklük gösterirse, birinci sınıftan ikinci sınıfa geçilmesi bakımından alış veya satış rakamlarının herhangi birinde anılan maddede yazılı hadlere göre yüzde yirmi oranında bir düşüklük olması veya arka arkaya üç dönemdeki toplam düşüklüğünün yüzde yirmiye kadar olması aranır. Sınıf değiştirmede ikinciden birinciye geçiş. İş hacmi bakımından ikinci sınıfa dahil olan tüccarların durumları aşağıdaki yazılı şartlara uyduğu takdirde bunlar bu şartların tahakkukunu takip eden hesap döneminden başlayarak birinci sınıfa geçerler. Bir hesap döneminin iş hacmi yüz yetmiş yedinci maddede yazılı hadlerden yüzde yirmiyi aşan bir nispette fazla olursa veya arka arkaya iki dönemin iş hacmi yüz yetmiş yedinci maddede yazılı hadlere nazaran yüzde yirmiye kadar bir fazlalık gösterirse, mükellef adına düzenlenen ancak tamamı işletmeye ait olmayan fatura bedelleri ile ilgili olarak diğer işletmelerin elektrik kullanımı kadar olan tutarın yansıtma faturası düzenlenerek tahsili durumunda bu tutarların hasılat olarak değerlendirilmemesi ve iki yüz on üç sayılı Vergi Usulü Kanunu yüz sekseninci maddesi kapsamında ikinci sınıftan birinci sınıfa geçiş şartlarının belirlenmesinde ticari işletme ile ilgili olarak bir yıl içinde elde edilen gayri safi iş hasılatının dikkate alınarak defter tasdik ettirilmesi gerekmektedir. İkinci sınıftan birinci sınıfa geçiş hadlerinin hesaplanmasında mal iadeleri sonrasında kalan tutarın değil, düzenlenen toplam faturanın dikkate alınması gerekmektedir. Bilanço esasında tutulan defterler. Yevmiye defteri. Yevmiye defteri kayda geçirilmesi icap eden muamelelerin tarih sırasıyla ve madde halinde tertipli olarak yazıldığı defterlerdir. Ciltli ve sayfeleri müteselsil sıra numaralı olur. Mükellefler diledikleri takdirde yevmiye defteri ve tutulması zorunlu diğer defterlerini müteharrik yapraklı olarak kullanabilirler. Defteri Kebir. Defteri Kebir, yevmiye defterine geçirilmiş olan muameleleri buradan alarak usulüne göre hesaplara dağıtan ve tasnifli olarak bu hesaplarda toplayan defterlerdir. Envanter defteri. Bu deftere işe başlama tarihinde ve mütakiben her hesap döneminin sonunda çıkarılan envanterler ve bilançolar kaydolunur ve bu tarihe bilanço günü denir. Envanter defterli, ciltli ve sayfaları müteselsil sıra numaralı olur.
Envanter çıkarmak. Bilanço günündeki mevcutları, alacakları ve borçları saymak, ölçmek, tartmak ve derlemek suretiyle kesin bir şekilde ve müfredatlı olarak tespit etmektir. Şu kadar ki ticari teamüle göre tartılması, sayılması ve ölçülmesi mutat olmayan malların değerleri tahminen tespit edilir. Mevcutlar, alacaklar ve borçlar işletmeye dahil iktisadi kıymetler ifade eder. Envantere alınan iktisadi kıymetler bu kanunun değerlemeye ait üçüncü kitabında yazılı esaslara göre değerlendirilir. Bina ve arazinin envantere alınması. Ferdi teşebbüslerde mükellefin sahip olduğu fabrika, ambar, atölye, dükkan, mağaza ve arazi işletmede ister kısmen ister tamamen kullanılsınlar, değerlerinin tamamı üzerinden envantere alınır. Ticaret hanları gibi oda oda veya kısım kısım kullanılabilen binalarda, evlerin ve apartmanların yarısından fazlası işletmede kullanıldığı takdirde envantere alınır. Envantere alınan gayrimenkullerin kullanış tarzlarında sonraki vaki olacak değişiklikler hesap yılı içinde dikkate alınmaz. Envanter esas itibarıyla defter üzerine çıkarılır. Şu kadar ki işlerinde geniş ölçüde ve çeşitli mal kullanan büyük müesseseler envanterlerini listeler halinde tanzim edebilir. Bu takdirde envanterin listelerinin bir. Sayfa üzerinden numaralandırılarak sıralanması, iki. Envanterin tanzim tarihine göre tarihlenmesi, üç. Envanteri çıkaran memur ile teşebbüs sahibi veya vekil tarafından imzalanması, dört. Aynen envanter defteri gibi saklanması şarttır. Yukarıdaki esaslara göre envanter listeleri tanzim edenler envanter defterine listeler muhteviyatını icmalen kaydederler. Envanterlerde amortisman kayıtları. Üzerinden amortisman yapılan kıymetler ve bunların amortismanları aşağıdaki yazılı şekillerden herhangi biri ile gösterilebilir. bir. Envanter defterinin ayrı bir yerinde. iki. Özel bir amortisman defterinde. üç. Amortisman listelerinde. Amortisman kayıtları amortismana başladığı tarihten itibaren her yılın amortismanını ayrı ayrı gösterilmek şartıyla birbirine bağlanır. İşletmeye yeniden giren iktisadi kıymetler de bunların amortismanının evvelki yıllara ait kayıtlara devam ettirilmesi caizdir. Amortisman defteri veya listelerin kayıtları envanter kaydı hükmündedir. Yukarıdaki esaslara göre kayıtlarda gösterilen iktisadi kıymetlere ait değerler envanter defterine toplu olarak geçirilebilir. Büyük mağazalarda envanter. Büyük mağazalar ve eczaneler emtia mevcutlarının envanterini üç yılda bir çıkarılabilir. Bu takdirde envanter çıkarılmayan yıllarda hesaben mevcut iktisadi kıymetleri envanter defterlerine kaydederler. Büyük mağazalardan maksat çeşitli mal üzerine geç, geniş ölçüde ve perakende iş yapan ticarethanelerdir. Maliye Bakanlığı büyük sanayi işletmelerin icabına göre iki veya üç yılda bir envanter çıkarmalarına müsaade edebilir. Bu takdirde yukarıdaki hüküm uygulanır. Bilanço.
Bilanço envanterde gösterilen kıymetlerin tasnifli ve karşılıklı olarak değerleri itibariyle tertiplenmiş özetidir. Bilanço aktif ve pasif olmak üzere iki tabloyu içerir. Aktif tablosunda mevcutlar ile alacaklar ve varsa zarar, pasif tablosunda borçlar gösterilir. Aktif toplamı ile borçlar arasındaki fark, müteşebbisin işletmeye mevzu varlığını yani öz sermayeyi teşkil eder. Öz sermaye pasif tablosunda kaydolunur ve bu suretle aktif ve pasif tablolarının toplamları denkleşir. İhtiyatlar ve kar ayrı gösterilseler dahi öz sermayenin cüzileri sayılırlar. İşletme hesabı esasına göre defter tutma. İşletme hesabı esasında işletme hesabı defteri tutulur. İşletme hesabının sol tarafı gider, sağ tarafı hasılat kısmı teşkil eder. Gider kısmına satın alınan mallar veya yapılan hizmetler karşılığında ödenen veya borçlanılan paralar ve işletme ile ilgili diğer bütün giderler, hasılat kısmına ise satılan mal bedeli ve yapılan hizmet karşılığı olarak tahsil edilen paralarla tahakkuk eden alacaklar ve işletme faaliyetinden elde edilen diğer bütün hasılat kaydolunur. Gayrimenkuller ve tesisat gibi amortismana tabi olan kıymetler işletme hesabına intikal ettirilmez. Şu kadar ki yüz seksen dokuzuncu maddeye göre amortisman kaydı tutulmak şartıyla bu kıymetler üzerinden her yıl ayrılan amortismanlar gider olarak kaydolunabilir. Gider ve hasılat kayıtlarının sıra numarası, kayıt tarihi, muamelelerin nevi, meblağ bilgilerini içermesi gerekir. İşletme hesabı esasına göre defter tutanlardan emtia üzerine iş yapanlar emtia envanteri çıkarmaya mecburdurlar. Emtiaya satmak maksadıyla alınan veya imal edilen mallarla iptidai ve ham maddeler ve yardımcı madde malzemeler dahildir. İşletme hesabı esasına göre defter tutanlar her hesap döneminin sonunda çıkarırlar. İşletme hesabı hülasasına aşağıdaki maddeler birer kalemde ayrı ayrı yazılır. A. Gider tablosuna bir. Çıkarılan envantere göre hesap dönemi başındaki emtia mevcudunun değeri. iki. Hesap dönemi zarfında satın alınan emtianın değeri ile yapılan minimum giderler. B. Hasılat tablosuna hesap dönemi zarfında satılan emtianın değeri ile hizmet karşılığı sair suretle alınan paralar ve çıkarılan envantere göre hesap dönemi sonundaki emtia mevcudunun değeri yazılır. Sınai müesseselerin tutacakları özel kayıtlar. İmalat defteri. Birinci sınıf tüccarlardan devamlı olarak imalat ile uğraşanlar yukarıda yazılı defterlerden ayrı bir defter tutarlar. İmalat defterine her nevi iptidai ve ham maddeler, başlıca yardımcı malzemeler ve benzeri emtianın giriş ve maddelerden imtialara sarf olunan ve aynen satılanlar, imal edilen veya teslim edilen mamul maddelerin çıkış hareketleri, emtianın cinsi ve miktarı itibariyle tarih sırasıyla yazılır.
İmalat artıkları ve tali maddeler de imalat defterine geçirilir. Ancak bunlardan imal esasına miktarlarının tespitine imkan ve lüzum olmayanlar yalnız teslim sırasında kayıtlarda gösterilir. Kombine imalatta imalat defterleri. Ham maddeden tam mamul vücuda getirilinceye kadar geçen müstakil imal safhalarında ayrı ayrı emtia mahiyetini arz eden maddeler elde edildiği ve bu imal işleri birbirine bağlanarak ayrı teşebbüs dahilinde yapıldığı takdirde kombine imalat yapılmış olur. Boyama, kasarlama, apre, cilalama gibi bitim işleri kombine imalat tazammun etmez. Kombine imalat yapanlar hem müstakil imal işini imalat defterinin ayrı ayrı kısımlarında gösterirler. Bu takdirde bir safhanın mamulü mütakip safhaya teslim gösterilmek üzere bu safhanın iptidai maddesini teşkil eder. Kombine imalatta istenildiği takdirde her müstakil imal safhası için ayrı bir imalat defteri kullanılması caizdir. Bitim işleri defteri. Birinci ve ikinci sınıf tüccarlardan boyama, basma, yazma, kasarlama, apre, cilalama gibi ücretle yapılan bitim işleriyle uğraşanlar, imalat defterinin yerine bir bitim işleri defteri tutarlar. Bu defterlere müşterilerden alınan ve işlendikten sonra geri verilen emtianın cinsi ve miktarı tarih sırasıyla yazılır. Sınai müesseseler bu bölümde yazılı defterleri işlerinin icaplarına ve hususiyetlerine göre diledikleri şekilde tutabilirler. İptidai ve mamul maddeler için ayrı defter kullanabilirler. Bunları cins ve nevi itibariyle ayrı sayfalarda gösterebilirler. Bitim işleri defteri tutmayarak buraya yazılması gereken malumatı imalat defterine kaydedebilirler. İmalat defterine kaydolunan malumatı ihtiva edecek şekilde sınai muhasebe tutanlar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın müsaade almak şartıyla ayrıca imalat defteri tutmazlar. Diğer müesseselerin tutacakları özel kayıtlar. Banka, banker ve sigorta şirketleri, banka ve sigorta muameleleri vergisinin mevzuuna giren işlemleri müfredatlı veya baldrolar üzerinden toplu olarak kendi muhasebe defterlerinde veyahut isterlerse ayrı bir banka ve sigorta muameleleri vergisi defterinde diğer işlemlerden ayırmak suretiyle gösterebilirler. Bankalar ile mevduat faizi ödeyen bankerler yukarıda belirtilen defter kayıtlarında bu hususlara ilişkin bilgileri müfredatlı olarak göstermeye mecburdurlar. Damga resmi kayıtları. Damga resmi kanuna göre yolcu bilet ücretleri, sigorta primleri ve ilan ücretleri gibi mevzular üzerinden resim istifa etmeye mecbur olan gerçek ve tüzel kişiler bu ücret ve primlerle istifa ettikleri damga resimleri için tarih sırasıyla bir kayıt tutmaya mecburdurlar. Tüccarlar bu kayıtları muhasebe defterlerinde tuttukları hesaplara gösterebilirler. Kayıtların muhasebe defterinde gösterilmemesi halinde ayrı bir damga resmi defteri tutulur.
Devlet müesseselerin resmi defter kayıtları damga resmi defteri yerine geçer. Yabancı nakliyat kurumlarının hasılat defteri. Yabancı nakliyat kurumları veya bunları Türkiye'de temsil eden şube ve acentaları bir hasılat defteri tutmaya ve bu defterlerde Türkiye'de elde ettikleri hasılatı tarih sırasıyla ve müfredatlı olarak kaydetmeye mecburdurlar. Bu kapsamda hasılat defteri tutan yabancı nakliyat kurumları bu işleri için ayrıca muhasebe defteri tutmaya mecbur değillerdir. Menkul ve gayrimenkul sermaye iratlarına ait kayıtlar. Vergi usulü kanununa göre defter tutmaya mecbur olan gerçek kişiler gelir vergisine tabi menkul ve gayrimenkul sermayelerle bunlardan elde edilen iratları ve bunlara müteallik giderleri defteri kebir veya işletme hesabının veya serbest meslek erbabı kazanç defterinin ayrı bir sayfasına veya ayrı bir deftere veyahut bir cetvele ayrı ayrı kaydetmeye mecburdurlar. Şu kadar ki bu hesap mükellefin diğer kazançlarını tespit için tuttuğu hesaplara karıştırılmaz ve onlar ile birleştirilmez. Ambar defteri. Depo işletenlerle nakliye ambarları ayrıca bir ambar defteri tutarlar. Bu deftere en az aşağıda yazılı bilgiler kaydedilir. Malın ambara geliş tarihi, malın cinsi, malın miktarı, malın kimin tarafından tevdi edildiği, malın nereye ve kime gönderildiği ve alınan nakliye ücreti tutarı yazılır. Kendi işlerinin icabı olarak yukarıdaki bilgiyi ihtiva edecek şekilde defter tutanlar ayrıca ambar defteri tutmazlar. Serbest mesleklerde defter tutma. Serbest meslek erbabı bir kazanç defteri tutarlar. Bu defterlerin bir tarafına giderler, diğer tarafına da hasılat kaydolunur. Defterin gider tarafına yapılan giderlerin nevi ile yapıldığı tarih ve hasılat tarafına ise ücretin alındığı tarih ve miktarı ile kimden alındığı yazılır. Hekimler diledikleri takdirde yukarıda yazılı bilgileri protokol defterinde göstermek şartıyla ayrı kazanç defteri tutmayabilirler. Serbest meslek erbabı, işlerinde bir yıldan fazla kullandıkları ve amortismana tabi tuttukları tesisat ve demirbaş eşyanın kıymetleri ile amortismanlarını yüz seksen dokuzuncu maddede yazılı şekilde tutulan amortisman kayıtlarında gösterirler. Özel defterler. Noterlerin ve noterlik görevini ifa ile mükellef olanların ve borsa acentalarının resmi defteri kazanç defteri yerine geçer. Serbest meslek kazanç defterinin bilgisayar ortamında tutulması ve günlük yapılan işlemlerin bilgisayara girilmesi tek başına kayıtların deftere işlendiği anlamını taşımayacağından muamelelerin defterlere günü gününe kaydedilmesi gerekmektedir.